Merhaba, İçimden Bi Ses Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Beyza. Sizinle görüşmeyeli sanıyorum ki yaklaşık bir ay kadar oldu. Hatta tam bir ay olmuş olabilir. Benim için birazcık uzun bir ara oldu. Biliyorsunuz ki genelde haftada bir yeni bir bölüm paylaşmaya çalışıyorum sizinle. Ama tam da bu podcast'in konusuna ithafen birazcık böyle bir motivasyon düşüklüğü olmuş olabilir son günlerde. Birazcık da böyle artık havaların soğuması, kış ayının gelmesiyle birlikte biliyorsunuz çok fazla salgın hastalık da var etrafta. Benim de böyle bir haftadır yaklaşık çok böyle fiziksel olarak kendimi kötü hissetmesem de birazcık sıkıntı yaşadım. Şu anda bile belki ses tonumda birazcık farklılık olabilir ama artık yeni bir bölüm kaydedip sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler iyisinizdir, hasta falan değilsinizdir. Bugün neyden bahsetmek istiyorum size? Böyle bizi zaman zaman içerisine çeken bir girdap var. Size bugün bundan bahsetmek istiyorum. İsmini tamamen ben uydurdum. Nedir ismi? Aslında bu bölümün de ismi bu olacak. Hiçbir şey yapmama girdabı. Peki nedir bu hiçbir şey yapmama girdabı derseniz, bazı günler şöyledir bilirsiniz. Motivasyonunuz düşük uyanırsınız. Var olan işinizle ya da evinizle alakalı herhangi bir şey yapmak istemezsiniz. Yani hepimizin günlük rutin hayatta sorumluluğu olan, yapması gereken bir sürü şey var. Bu evle ilgili olabilir, çocukla ilgili olabilir, işinizle ilgili olabilir. Ama bazen öyle günler oluyor ki gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Hiçbir şey yapmak istememenin yanında bir de kafanızda sürekli sesler konuşmaya başlıyor. Çalışsam ne olacak ki? İşte şu işimi halletsem ne olacak ki? Kalsın, sonra yaparım. Zaten yaptıkça da bir şey olmuyor. Bu böyle nereye kadar gidecek? Hep monoton, aynı şeyler gibi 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 sürekli kafanızın içinde böyle cümleler dönmeye başlıyor. Ve aslında bu dışarıdan bakılınca ne kadar böyle karamsar, umutsuz bir yerden kuruluyor bu cümleler. Eğer bu girdabın içinden çıkmazsanız ya da çıkmaya çalışmazsanız durum bayağı bir kritik hale geliyor bence. Ve aslında depresyona kadar varabilen bir girdap haline alıyor bana sorarsanız. O yüzden hemen bir silkelenip kendimize gelmemiz gerekiyor. Bunun için de neler yapabiliriz? Nacizane ben kendi önerilerimi birazdan sizinle paylaşacağım. Ben de zaman zaman gerçekten bu hiçbir şey yapmama girdabına çekiliyorum. Yapmam gereken bir şeyler var biliyorum ama bir yerinden başlamayınca hiçbirini yapasım gelmiyor. Yapmadıkça yapmıyorsun, yapmamaya devam ettikçe kendini daha da berbat hissediyorsun. Yani eminim bunu hissedenler ve yaşayanlar vardır aranızda. Bir yandan da tabii ki herkes çok çalışmaya, yeni bir şeyler üretmeye, hayatı böyle inanılmaz dolu dolu yaşamaya devam ediyor senin gözünde. Bu kanıya nereden varıyorsun tabii ki? Sosyal medyadan varıyorsun. Hiçbir şey yapmama halindeyken en çok yaptığımız şey sosyal medyada takılmak maalesef. Sosyal medyada gördüklerimizde bizi aşırı derecede tetikliyor maalesef. O yüzden bence böyle zamanlarda sosyal medyada ne kadar az vakit geçirirsek bizim için o kadar faydalı olur diye düşünüyorum. Ben böyle hissettiğim günlerde, yani bu durum bazen bir gün oluyor, bazen birkaç gün de sürebiliyor. Böyle uzadıkça da birazcık hiç geçmeyecek mi ya düşüncesi de gelmeye başlıyor. Ama bana böyle duygular geldiğinde önce bir kendime diyorum ki tamam, olabilir Beyza. Her zaman motivasyonunu sağlayamayabilirsin. Bazen içinden gerçekten hiçbir şey yapmak gelmiyor olabilir. Zaman zaman böyle hissetmen normal. Kendine izin ver diyorum. Zaman tanı diyorum. Tabii ki bu kendine şefkatle yaklaşma durumu çok güzel. Çok önemli bir şey gerçekten. Bundan önceki bölümlerde de bahsettim diye hatırlıyorum. Kendime çok fazla şefkatle yaklaşıyorum. Yani belki şefkat göstermemem gereken durumlarda bile şefkatle yaklaşıyorum. Çünkü kendim için en kıymetli benim yani aslında. Ama tabii ki bu noktada kendinizi çok da fazla serbest bırakmamanız lazım. Hadi bakalım canım benim, ben sana karşı çok şefkatliyim diye diye ipin ucunu kaçırırsak bu da birazcık fazla salmamıza sebep olabilir aslında. Burada çok ince bir çizgi var. Kendinize şefkatle yaklaşıp ama bir noktasından da yakalayıp artık bir işlerin ucundan tutmak gerekiyor. Bence böyle durumlarda ne yapmak gerek biliyor musunuz? Kendimize anlayışla yaklaştık. Evet. Kendimizi anladık, dinledik. Neden böyle hissettiğimizi sorguladık. Bazen böyle şeyler sebepsiz yere de olabiliyor bu arada. Yani ortada hiçbir şey yokken de motivasyonunuz düşük olabiliyor. Ama özellikle bence kış ayına girerken birçoğunuz bu şekilde hissediyorsunuzdur. Havanın kapalı olması, daha az güneş görüyor olmak, o yaz enerjisi, bahar enerjisi olmaması insanı bence çok fazla etkiliyor. Günlerin kısa olması çok fazla etkiliyor. Modumuzu düşüren en büyük etkenlerden bir tanesi bence bu. O yüzden önce ne yaptık? Kendimize bir şefkatle yaklaştık. Anlayış gösterdik. Ben böyle durumlarda genelde suçu gezegenlere atıyorum. Bence siz de böyle yapın. Diyorum ki kesin bir retro vardır. İşte Merkür geriliyordur. Ondandır. Yani böyle astrolojik olaylara suç atmaya bayılıyorum. Bu beni aşırı rahatlatan bir şey. Eğer sizi de rahatlatıyorsa bence siz de böyle yapın. Çünkü insan içinin sıkıntısına bir sebep bulmaya çalışıyor. Bir sebep bulduğun zaman diyorsun ki ha, bundan dolayı benim canım sıkkınmış diyorsun ve bu seni bence psikolojik olarak rahatlatıyor. O yüzden ben en çok buna tutunuyorum genelde. Kesin diyorum gezegenlerin hareketiyle ilgili bir sıkıntı var. Yoksa mümkün değil yani böyle hissetmem. Siz de gezegenlere bağlayabilirsiniz ya da başka herhangi bir şeye bağlayabilirsiniz. Bu beni rahatlatan bir şey. Tabii hiçbir şeye bağlamayabilirsiniz. Sadece bu olan durumu kabul edip nasıl bir an önce harekete geçebilirim? Bunun çaresini de arayabilirsiniz. Peki diyelim ki sıkıntımızın sebebini bulduk. Ya da hiçbir sebebi yok. Bu da bir ihtimal. Nasıl çıkacağız bu girdaptan? Yani gerçekten böyle bizi içine çektikçe çekiyor. Hiçbir şey yapmadıkça hiçbir şey yapmamaya devam ediyoruz. Ben nasıl çıkıyorum? Ondan bahsedeyim size. Böyle zamanlarda kendime diyorum ki Beyza hadi kalk.
ve bir şey yap. Sadece küçük bir şey. Mesela bütün bir günü hiçbir şey yapmadan geçirmişim. O koltuktan o koltuğa yatmışım, uzanmışım, sürekli bir şeyler seyretmişim, sosyal medyada vakit geçirmişim ve kendimi gerçekten günün sonunda inanılmaz kötü hissediyorum. Ama neresinden tutarsak kâr. Akşam diyorum ki kendime hadi kalk bir şey yap. Bugünü bir şey yapmış olmadan bitirme. Ve mesela ne yapıyorum böyle durumlarda? Kalkıyorum, bir cildimi temizliyorum. Ufak çaplı bir cilt bakımı yapıyorum. Bakın daha bu cilt bakımını yapmaya başladığımda bile o andan itibaren bile emin olun iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Hatta daha onu yaparken başka şeyler de yapma fikri geliyor aklınıza. Mesela diyorum ki cildimi temizledim güzelce. Hadi diyorum şimdi o zaman bir mum yakayım, bir kitabımı okuyayım birazcık diyorum yatmadan şöyle bir kafamı dinginleştireyim diyorum. Yani aslında sadece küçük bir şey yapmak bile zihnimizi ve hormonlarımızı bir şekilde harekete geçirdiği ve bize iyi hissettirdiği için doğal olarak başka şeyler de yapmaya yöneltiyor sizi. Siz de zaman zaman böyle hissettiğiniz durumlarda okey, bütün gün hiçbir şey yapmamış olabilirsin, hiçbir şey yapmak içinden gelmemiş olabilir ama günü bitirmeden ufacık da olsa kalk kendini bir harekete geçir. Bir elini yüzünü yıkamak olabilir, kendine bir çay kahve yapmak olabilir. Hadi şimdi şunu yapayım, bir kitap okuyayım, bir şeyler yazayım belki o olabilir. Ya da ertelediğiniz böyle ufacık bir işiniz vardır. Onu yapmak için kalkıp başlayabilirsiniz. Emin olun yapmaya başladığınız ilk şey sizi başka şeyler yapmak için de harekete geçirecek. Dolayısıyla aktiflik aktifliği getiriyor hayatta. Bir şeyler yapmadıkça bir şeyler yapmamaya devam ediyoruz ve bu girdap maalesef bizi içerisine çekiyor. Ufak ufak adımlarla böyle günlerin üstesinden kesinlikle gelebileceğimizi düşünüyorum. Ama zaman zaman da bunun birkaç gün sürdüğü de olabilir. Böyle zamanlarda da kendinize mutlaka izin verin. Kendinize şefkatle yaklaşmayı ihmal etmeyin. Herkese karşı gösterdiğiniz o anlayışı birazcık da bence zaman zaman kendinize gösterin derim. Umarım bu bölümü keyifle dinlemişsinizdir ve umarım size ilham olmuştur. Eğer podcastlerimi severek, keyifle ve ilham alarak dinliyorsanız beni dinlediğiniz platform üzerinden oylarsanız, takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Artık birazcık daha hitap ettiğim kitlenin de büyümesini, çoğalmasını diliyorum yeni yılla birlikte özellikle. Takip ederseniz, yorum yazarsanız, oy verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.